Ali, kırk beş yaşında, gri bir memur hayatı yaşayan bir adamdı. Her sabah aynı saatte kalkar, mutfakta ucuz bir filtre kahve makinesinin gurultusu eşliğinde kahvesini hazırlar, kravatını bağlar ve belediyede geçirdiği sekiz saatin ardından eve dönerdi. Akşamları televizyonda haberleri izler, bazen bir dizi açar ama çoğu zaman aynı monoton döngüde kaybolurdu. Hayat, ona sanki bir başkasına aitmiş gibi hissettiriyordu. Ta ki o akşam, dedesinin eski evinden getirdiği sandığı karıştırana kadar. Sandık tozlu bir köşede yıllardır dokunulmadan duruyordu. Ali, çocukluğunda dedesinin bu sandığı açarkenki gizemli bakışlarını hatırlıyordu. Dedesi, Mustafa Bey, mahallede efsane gibi anlatılırdı. Kimine göre bir tarihçi, kimine göre bir hazine avcısıydı. Ama Ali için o, sadece dedeydi. Masallar anlatan, gözlerinde her zaman bir sır saklayan yaşlı bir adam. Sandığı açarken Ali'nin parmakları titriyordu. İçinde birkaç eski fotoğraf, bir paslı saat ve sararmış bir kağıt parçası vardı. Kağıdın ortasında el yazısıyla yazılmış beş harf G H G F H. Bu harfler ne anlama geliyordu? Ali'nin kalbi hızlandı. Sanki bu basit kağıt, yıllardır bastırdığı bir merakı uyandırmıştı. Dedesinin sesi kulaklarında yankılandı. Bir gün sırlar seni bulur Ali. O an, bu harflerin bir çağrı olduğunu hissetti. Ama neyi çağırıyordu? Bir hazineyi mi, bir laneti mi? Yoksa sadece bir delinin saçmalığını mı? Ali, kağıdı cebine koydu ve mahalledeki antikacıya, Hüseyin amcaya gitmeye karar verdi. Hüseyin amca, dedesinin eski dostlarından biriydi. Dükkanı eski saatler, tozlu kitaplar ve kırık heykellerle dolu bir müze gibiydi. Ali kağıdı masaya koyduğunda Hüseyin amcanın gözlüğü kaydı. "Bu bir şifre Ali," dedi sesinde bir tereddütle. "Ama böyle şeyler tehlikelidir. Mustafa'nın sırları karanlık yollara sürükler. Bırak bu kağıdı, yak gitsin." Ali, Hüseyin amcanın gözlerindeki korkuyu fark etti. Ama o korku, Ali'nin içindeki kıvılcımı daha da alevlendirdi. Hüseyin amca, şifrenin dedesinin eski eviyle bağlantılı olabileceğini ima etti. O ev, yıllardır kilitliydi, kimse girmeye cesaret edemezdi. O gece, Ali elinde bir fenerle dedesinin terk edilmiş evine gitti. Şehir merkezinden uzak, ormana yakın bir tepede duran bu ev, çocukluğunda Ali'nin hayallerini süslerdi. Ama şimdi, yabani otlarla kaplanmış bahçesi ve kırık pencereleriyle bir hayalet evi gibiydi. Kapıyı ittiğinde menteşeler gıcırdadı, İçerisi toz ve küf kokuyordu. Ali, dedesinin çalışma odasına yöneldi. Odanın duvarları eski haritalar ve sararmış notlarla kaplıydı.
Masanın üzerinde dedesinin el yazısıyla yazılmış bir defter duruyordu ama Ali'nin gözü çekmecelere kaydı. Saatlerce aradıktan sonra bir çekmecenin altında gizli bir bölme buldu. Parmakları titreyerek tahta kapağı kaldırdı. İçinde küçük paslı bir anahtar ve bir not vardı. G H G F H'yi takip et. Ali'nin kalbi küt küt atıyordu. Bu anahtar neyi açıyordu? Bir hazine sandığını mı, bir kapıyı mı, yoksa bir belayı mı? Not, dedesinin el yazısıyla yazılmıştı. O tanıdık, titrek harfler Ali'yi çocukluğuna götürdü. Dedesi, ona masallar anlatırken hep sırlarla dolu bir hayat yaşadığını hissettirirdi. Ama bu, masaldan fazlasıydı. Ali, evin bodrumuna inmeye karar verdi. Çocukken o merdivenlerden aşağı bakmak bile onu korkuturdu. Şimdi, kırk beş yaşında bir adam olarak, aynı korku midesinde bir yumru gibiydi. Fenerin titrek ışığı, tozlu rafları ve örümcek ağlarını aydınlatıyordu. Duvarlardan biri diğerlerinden farklıydı. Taşları daha düzenliydi. Yaklaştığında duvarda eski bir kasa gördü. Anahtar deliği elindeki anahtarla uyumluydu. Nefes almayı unuttuğunu fark etti. Anahtarı çevirdiğinde kasa tıkırtıyla açıldı. İçinde bir harita ve başka bir not vardı. Notta şunlar yazıyordu. Gizli hazine gökyüzü fenerinde saklı. Haritayı oku ama dikkat et, gözler seni izliyor. Harita, şehrin dışındaki ormana işaret ediyordu. Gökyüzü feneri, dedesinin masallarında bahsettiği efsanevi bir yerdi. Kimse onun gerçek yerini bilmezdi. Bazıları bir kule, bazıları bir mağara olduğunu söylerdi. Ama Ali, bunun gerçek olduğunu hissediyordu. Haritadaki patika ormanın derinliklerine uzanıyordu. Ancak nottaki son cümle Ali'nin tüylerini diken diken etti. Gözler seni izliyor. Kimdi bu gözler? Birisi mi onu takip ediyordu, yoksa bu sadece dedesinin paranoyası mıydı? Ertesi sabah Ali sırt çantasını hazırladı. İçine su, bir bıçak, fener ve haritayı koydu. Şehirden çıkıp ormana doğru yola koyuldu. Orman, sabahın erken saatlerinde bile ürkütücüydü. Ağaçlar gökyüzünü kapatıyor, sadece ince ışık huzmeleri yere süzülüyordu. Harita, dar bir patikayı gösteriyordu. Taşlarla işaretlenmiş neredeyse görünmez bir yol. Saatler geçti, Ali'nin bacakları ağrımaya başladı. Ter, alnından süzülüyordu. Bir an, haritanın sahte olduğunu, tüm bunların bir hayal kırıklığı olduğunu düşündü. Ama tam o sırada bir açıklığa ulaştı. Ortada devasa bir taş kule duruyordu. Yosunlarla kaplı, antik sembollerle oyulmuş bu yapı, gökyüzü feneriydi.
Ali, kulenin etrafında haritadaki talimatları takip etti. Bir taş, diğerlerinden farklıydı. Hafifçe çıkıntı yapıyordu. Ali, taşı kaldırdığında altında tahta bir kutu buldu. Kalbi göğsünden fırlayacak gibiydi. Kutu, sade ama ağır bir şeydi. Açtığında içinde ne altın ne de mücevher vardı. Sadece bir defter ve bir mektup. Defter, dedesinin el yazısıyla doluydu. Sayfalar, onun gençlik maceralarını anlatıyordu. Kayıp şehirler, gizli topluluklar, unutulmuş hazineler. Ama son sayfada G H G F H'nin anlamı yazıyordu. Geçmişin hafızası geleceği hatırlar. Şifre bir hazineyi değil bu defteri işaret ediyordu. Mektupta ise Ali'ye hitaben şöyle yazıyordu. Ali, bu defter senin mirasın. Ama dikkat et, bazı sırlar peşindekileri yok eder. O an, Ali'nin arkasında bir dal kırılma sesi yankılandı. Döndüğünde, karanlıkta bir gölge hareket etti. Biri onu takip ediyordu. Defteri çantasına attı ve koşmaya başladı. Orman, dallarıyla yüzünü çizerken, karanlıkta bir labirente dönüşmüştü. Peşindeki gölge yaklaşıyordu. Ağır adımlar, hışırtılar. Ali, bir ağacın ardına saklandı, nefesini tuttu. Gölge geçti ama yüzünü göremedi. Kimdi bu? Bir hazine avcısı mı, yoksa dedesinin geçmişinden bir hayalet mi? Ali, eve döndüğünde titriyordu. Defteri masaya koydu ve sayfalarını karıştırmaya başladı. Dedesi, Gölgeler adını verdiği bir gruptan bahsediyordu. Bu grup, yüzyıllardır bir sırrı koruyordu. Ne olduğu belirsizdi ama güçlüydü. Dedesi, bu sırrı keşfettiği için tehdit edilmişti. Defterde, gölgelerin izlerini sürmek için ipuçları vardı. Eski bir kütüphane, bir mikroçip, bir şifre. Tam o sırada kapı çalındı. Saat gece yarısını geçmişti. Ali, kapıya yaklaştığında kalbi ağzındaydı. Kapıyı araladığında karşısında takım elbiseli bir adam duruyordu. Yüzü sert, gözleri soğuktu. Defteri "Ver Ali," dedi. "Yoksa bu senin sonun olur." Ali, korkudan dona kalmıştı. Ama içindeki bir ses dedesinin cesaretini hatırlattı. "Defter bende değil," dedi yalan söyleyerek. Adam cebinden bir bıçak çıkardı. Ali masadaki lambayı kaptı ve adama fırlattı. Lamba kırılırken adam sendeledi. Ali kapıya koşup sokağa fırladı. Sokaklar karanlık ve sessizdi. Ali koşarken aklından binlerce soru geçiyordu. Bu defter neden bu kadar önemliydi? Gölgeler kimdi? Dedesi neyin peşindeydi? Günlerce saklandı, bir arkadaşının evinde kalarak defteri çözmeye çalıştı. Sonunda defterin son sayfasında bir şifre daha buldu. Bir dizi sayı ve harf.
Bunları birleştirince şehrin eski kütüphanesindeki gizli bir odayı işaret ediyordu. Ali kütüphaneye gitti. Tozlu raflar arasında şifrenin gösterdiği bir kitabı buldu. Kitabı açtığında içinden bir mikroçip düştü. Ali mikroçipi bir arkadaşının bilgisayarına taktı. Ekranda dünya çapında bir ağın şeması belirdi. Dedesi yıllar önce bu ağı keşfetmiş ama gölgeler tarafından susturulmuştu. Mikroçip bu ağın kontrolünü ele geçirebilecek bir kod içeriyordu. Ama tam o sırada odanın kapısı kırıldı. Takım elbiseli adamlar içeri daldı. "Artık yolun sonu Ali," dedi biri. Ali çaresizdi. Ama dedesinin defterinde yazan bir söz aklına geldi. Sır, paylaşılınca güçlenir. Mikroçipi cebine attı, pencereden atladı ve koşmaya başladı. Gölgeler peşindeydi ama Ali bir plan yapmıştı. Mikroçipi bir YouTube videosuna yükledi ve tüm dünyaya yayınladı. Artık sır herkesindi. Videoyu yükledikten sonra gölgeler ortadan kayboldu. Ali'nin telefonu çaldı. Tanımadığı bir ses. "Teşekkürler Ali, dedemin borcunu ödedin," dedi ve kapandı. Meğer dedesi bu sırrı korumak için hayatını feda etmişti. Ali, sırrı açığa vurarak gölgelerin gücünü kırmıştı. Defter, bir hazine değil, bir özgürlük anahtarıydı. Ali, kırk beş yaşında, artık sıradan bir memur değildi. G H G F H, bir şifre değil, bir mirastı. Ama hikaye burada bitmedi. Ali, defterin son sayfasında başka bir ipucu buldu. Sır, sadece başlangıçtır. Yeni bir macera onu bekliyordu.